Efendim herkese yeniden merhabalar. Bugün dikkati başka bir yere çekmek istiyorum. Bu kanalın takipçileri biliyorlar ki gündemin peşine takılmayıp gözlerden ırak çok önemli gelişmeleri gündeme taşımaya çalışıyorum. Bugün Afrika'nın batısına ve güneybatısına bakacağız. Hatta bir kısmı da kuzeybatısına kadar. Neler bir şeyler oluyor orada. Çok önemli gelişmeler oluyor. Ne hikmetse ülkemizin medyasından zaten umudu kestim, yerleşik medya. Oralarla ilgilenmiyorlar. Ama dünyanın egemen büyük medya grupları da oralarda hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Şimdi arkadaşlar aşağı yukarı işimden dolayı dünyanın birçok ülkesinde neredeyse tamamında sosyal medyada aktif olanlar, YouTuber'lar, etkin olan kanal sahipleri, yani yerleşik medya değil, dijital medyada onlarla iletişim halindeyiz. Birçok ülkede gazeteci meslektaşım var. Aşağı yukarı Asya, Afrika ve diğer kıtalarda, Avrupa'da da birçok meslektaşım var. Bunlarla biz sürekli gazeteciler iletişim halinde oluruz. Bir haber bize gelince daha önce bir şekilde dostluk kurduğumuz ve uzun yıllara dayanan bir dostluk ilişkisinden dolayı bize gelen haberleri biz birbirimize ararız veya mail ortamında mailleşiriz, haberin doğruluğunu sorarız ve örneğin biri Bulgaristan'dan bir arkadaş benimle ilgili, Türkiye ile ilgili bir haber sorduğunda o haberi araştırırım, doğru veya yanlış olduğunu veya bilgiler şudur, takdir senin diye mail atarım. Biz böyle kendi aramızda paslaşırız. Yani Çin'de de, Hong Kong'da da veya Özbekistan'da da, örneğin Nijer'de de meslektaş arkadaşlarla böyle paslaşırız. Bunun haricinde gittiğim ülkelerdeki sivil toplum kuruluşları, oradaki akademisyenler bir çevre oluşturmaya çalışırız. Şimdi Afrika'da son 2,5 aydır çok enteresan şeyler oluyor. Malumunuz El Kaide diye bir örgüt vardı. Bu El Kaide örgütünü hepimiz biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri kurdu. Sovyetler Birliği'ne karşı Afganistan işgali sırasında o örgütün elebaşı Usama Bin Laden'in CIA'ya çalıştığı. Bunları kendileri de söylemişti. Daha sonra CIA ile yollarını ayırdığını söylemişti Bin Laden, yani hakkına girmeyelim. Bu örgüt hep kritik yerlerde Amerika'nın işgal etmek istediği veya işgale hedef koyduğu veya köklü değişiklikler yapmak istediği ülke veya bölgelerde El Kaide çıkar ortaya. Özellikle mesela Somali'yi işgal etmek istemişti. O zaman Meclis-i Adalet, Adalet Meclisi diye bir silahlı terör örgütü kurdurmuştu. Daha sonra bunlar El-Kaide'ye evrildiler. Eş-Şebab Sonra Meclis-i Adale oldu, affedersiniz. Önce Eşşebap gençlerdi. Sonra Meclis-i Adale oldu. Sonra da El Kaide'ye gerçek kimliğine evrildi. Afrika'da da benzer şeyler oldu. Yani Boko Haram'ın da evveliyatı El Kaide'dir. Sonra Boko Haram'a çevrildi. Şimdi El Kaide'nin Afrika çatı yapılanması, tam ismini söyleyeyim, notlarıma bakıyorum. Cemaat İslam el Müslimin. Yani bu ismi bugünlerde, önümüzdeki günlerde çok karşınıza çıkacak. Bu Afrika'daki El Kaide'nin çatı yapılanmasıdır. Şimdi bu Cemaat İslam el Müslimin enteresan işler yapmaya başladı. Terör eylemleri yaptı ve bu eylem yaptığı ülkeleri harita üzerinde, ben şimdi haritayı da paylaşacağım size, noktalama yaptım. Baktım çok enteresan. Batı Afrika sahilinden Afrika'nın verimli topraklarının tamamında eylem yapmaya çalışıyor. Yani bir kuzeyde, sahilin üst tarafta, Büyük Sahra'da falan yoklar. Yani toprağın verimsiz olduğu veya maden kaynaklarının olmadığı ülkelerde bu örgütün ne hikmetse bir örgüt, hiçbir hareketlik yapmıyor. Oralardan Müslüman ülkeler, oralarda da hadi faaliyet gösterin. Hani derdiniz İslam ya. Ama yok, çok enteresandır. Batı Avrupa, Afrika ve Kuzeybatı Afrika'da ve sahile doğru, hem sahil ve koyalara doğru, bir de verimli tamamı toprakları en az Türkiye kadar verimli olan ülkelerde faaliyet göstermeye başladılar. Bugün bu videoyu hazırlamadan önce maalesef çok kötü bir haber Togo'dan geldi. Togo'da bu örgüt Togo'nun kuzey tarafında Burkina Faso sınırının hemen dibinde bir askeri karakolu bastı. 15 askeri öldürdüler karakolda bulunan ve karakolu işgal ettiler. O karakolun bulunduğu bölgeyi de işgal ettiler. Benim double check etme şansım, yani birden çok double check etme şansım olmadı ama ancak Afrikalı haber sitelerine baktığımda neredeyse birçoğunda küçücük haberde olsa vardı. Togo uzantılı haber sitelerine baktım. Onlarda detaylı bilgi var. Yüzlerce Cemaat el İslam el Müslimin'in militanı o bölgeye baskın yapıyor ve karakolu işgal ediyor. 15 asker için yüzlerce militan göndermezsiniz. Şimdi önce o dikkatimi çekti. Karakolu haritadan baktım, hemen Burkina Faso'nun sınırının dibinde. Burkina Faso da Afrika'nın en verimli ülkelerinden bir tanesi. Şimdi bu karakolda çıktım. Daha önceki diğer olayları harita üzerinde birleştim. Haritayı sizlerle paylaşacağım. Uzun uzun uzadıya paylaşacağım. Lütfen siz de haritaya dikkatlice bakın. O Kankati'den, karakolun bulunduğu kasabanın adı Kankati'de Yani aşağı yukarı bir hat diğer ülkelerde de var. Şimdi Mali, Burkina Faso etki altına aldı. Mali bildiğimiz gibi özellikle yeraltı maden zengini maden zenginliği bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi ve aynı zamanda en fakir ülkelerinden bir tanesi. Batılılar sömürüyordu biliyorsunuz. Onları kovdular. Şimdi Mali ve Burkina Faso, Burkina Faso da aynı tavrı gösterdi. Batılı sömürgecileri gönderdi. Bu Mali ve Burkina Faso'da Fildişi sahiline, Körfez'e iniyorlar. Gine'ye, Senegal'e, Senegal Körfezi. O bölgede çok önemli bir körfez. Senegal Körfezi'nde hakim olan bütün o okyanus, o hatta ve ticaret yollarına, deniz ticaret yollarına kontrolünü eline geçiriyor. Gana, Togo ve Benin'de faaliyet göstermeye başladı. Ya haritada baktım bu ülkeler hepsi birbirleri sınırdaş ve Afrika'nın en verimli toprakları, en verimli maden bakımından en zengin olan ülkeleri. Bu da şu demek arkadaşlar, önümüzdeki günlerde veya haftalarda Amerika Birleşik Devletleri çıkacak ortaya, diyecek burada terörü önlemeye çalışıyorum. İşte ismini saydım mesela Benin'den veya Togo'dan veya Fildişi sahilinden bir grup çağıracak, aynı Suriye'de PKK'ların çağırdığı gibi aman gel bizi kurtar diye. Bu da meşru olarak tırnak içerisinde gelmiş olacak ve bölgeye oturacak, o madenleri sömürecek ve bölge yeniden kan gölüne dönecek. Burada Afrika'da, Türkiye'de yavaş yavaş ama çok dikkatli bir şekilde ve çok güçlü ve çok emin bir şekilde Afrika'da genişliyor. Umarım Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu konuda eğer bu ülkelerden terörle mücadele talebi gelirse bizim devletimiz onlara terörle mücadelede elinden geleni ardına koymasın. Çünkü orada terör her attığı adım Amerika'yı ya bir davettir. O terörü eğer Türkiye ve Rusya'da cidden tırnak içerisinde adam gibi davranıp tam anti terör faaliyette bu ülkelere yardımcı olursa Amerika Birleşik Devletleri ve onun müttefiği İngiltere Kuzey ve Kuzeybatı Afrika'yı ve Batı Afrika'yı işgal etmeyecektir. Daha doğrusu Kuzeybatı ve Batı Afrika'yı işgal edemeyecektir. Ancak terör hareketleri ilerledikçe dediğim gibi teröristlerin attığı her adım emperyalist Amerika ve İngiltere birer davetiyedir. Amerika ve İngiltere Afrika'yı yeniden sömürmeye çalışıyorlar. İşgal şeklinde değil, gidip askeri operasyon yapıyorlar. Kendi istedikleri kuklaları getiriyorlar ve orada 50 yıllık, 100 yıllık anlaşmalar yaparak bütün maden ve zenginliklerini, varsa petrol, varsa doğalgaz, onları hepsini kendi ülkelerine taşıyorlar.
Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'ndan ricam, özellikle Afrika masasından ricam, bu konuya özel bir ihtimam göstermeleri. Bakın, Kuzey, Batı ve Batı Afrika'da terör adım adım yayılıyor ve şiddetli bir şekilde yayılıyor. Bu ülkelerden eğer terörle mücadele yönünde Türkiye'ye talep gelirse lütfen bu taleplerini bürokratik işlemlere ve o bürokratisi hazretlerinin gadrine uğratmadan hızlı bir şekilde bir çözüm önerileri getirin ve konu Milli Savunma Bakanlığı mı, İçişleri Bakanlığı hangisini ilgilendiriyorsa o ülkelerin ilgili güvenlik birimleriyle bizim ilgili güvenlik birimlerini buluşturun ve terörle mücadele hızlı adım atılsın. Yoksa önümüzdeki aylarda Afrika'da kan gövdeyi götürecek gibi. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın demeden önce videomuzu beğendiyseniz linkini paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve aşağıda beğen tıkına basmayı, varsa sorularınız ve talepleriniz yorum bölümünde bize yazmayı unutmayın. Hoşça kalın efendim.